Evet, yirmi yedinci soruyla beraberiz. yirmi yedinci soruyla beraber cümle tamamlama sorularına başlamış oluyor. Bakalım cümle e, soru kökü bize neler vermiş. Emergencies such as the coronavirus pandemic are, are unpredictable. Koronavirüs salgını gibi e, durumlar, felaketler unpredictable'dır, yani öngörülemezdir. And will inevitably cause disruption. Kaçınılmaz olarak kargaşaya, aksaklıklara sebep olacaktır. Buna göre seçeneklere bakalım. As this amount of infection could lead to serious, potentially long-term complications and millions of deaths. Bu büyüklükte bir salgın ciddi, potansiyel olarak uzun süreli e, komplikasyonlara ve milyonlarca ölüme sebep olabileceği için. E, bu seçenek doğru doğru seçenek, doğru cevap. E, böyle olduğu için e, kaçınılmaz olarak büyük kargaşaya sebep olacak. Diğer seçenekleri de inceleyelim isterseniz. Bursa seçeneğine bakıyorum. Nevertheless bir zıtlık bağlacıdır. Blood type is a challenge because it's inherited and not something we can change. Farklı bir şeyden bahsediyor. Kan grubu bir zorluktur. Çünkü yani araştırmalarda veya hastalıkla mücadele etmede. Çünkü bu kalıtımsal bir şeydir ve değiştirebileceğimiz bir şey değildir. Soru köküyle zıtlık e, ilişkisi içinde değil. Ceyhan seçeneğine bakıyorum. Because early in the pandemic, yani pandeminin ilk dönemlerinde information about COVID nineteen was changing as scientists knew little about the new virus. Pandeminin başlarında Covid on dokuzla ilgili bilgiler değişmekteydi. Çünkü bilim insanları bu virüsle ilgili, yeni virüsle ilgili çok az şey biliyordu. Elendi. Denizli seçeneğin, seçeneğindeyim. And a large number of people would have to become infected. Would have to ifadesini kullanabilmemiz için arkadaşlar bir çıkarım olmalı veya geçmişten geleceği anlatıyor olmalıyız veya bir if clause tip iki cümlesi olmalı. Ee, soru kökünde bunlar olmadığı için bu seçenek yapısal olarak elenir. Edirne seçeneğindeyim. But high performing public services, etkin kamu hizmetleri with modern facilities, modern imkanlarla will be able to manage more effectively. Daha etkin bir şekilde e, başa çıkabilecek.
Ama burada bir more effectively ifadesi var. Yani niye more effectively ee, ve niye but seçeneği, niye zıtlık? Soru köküyle bu seçenek e, zıtlık ilişkisi içinde olmadığı için bu seçeneği de eliyoruz. Buna göre doğru cevap Adana seçeneği. yirmi sekizinci sorunun çözümüyle beraberiz. Uh, there is in fact a vast amount of cultural variance. Aslında büyük kültürel farklılıklar vardır. In the cooking found in this geographic region. Bu e, bu coğrafi bölgede bulunan pişirme yöntemlerinde. Bayağı ipucu veriyor arkadaşlar soru kökü. Buna göre bakalım. While Mediterranean cuisine is viewed as a unified culinary tradition. Bakın, unified ifadesiyle e, bağlantıyı yakalayabiliyorum. Bağlacımız while. While ne yapacak? Artı eksi. Taban tabana zıtlık verecek. Peki cümle bunu veriyor mu bize? E, variance, çeşitlilik, farklılık ama unified tek tip. Yani e, Akdeniz mutfağı e, tek bir e, mutfak olarak ya da tek bir pişirme geleneği olarak görülse de aslında e, çok büyük kültürel farklılıklar vardır. Bu durumda doğru cevap Adana seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım. As culture is a powerful defining characteristic of human groups, including eating habits, yani yeme alışkanlıkları da dahil, e, kültür e, is a powerful insan gruplarının e, güçlü ayırt edici özelliği olduğu için anlamlı olmuyor arkadaşlar soru köküyle beraber. Ceyhan seçeneği. Since colonialism refers to the extension of the power. Yani e, sömürü gücün yayılması anlamına geldiği için this region ifadesinin de karşılığı yok bir taraftan. Denizli seçeneğindeyim. If Chinese culture wasn't one of the world's oldest cultures. Burada arkadaşlar e, if wasn't type iki cümlesi. Cümlenin diğer kısmında could, would gibi ifadeler bekliyorum. Ama yok. Is var. Bu durumda bu seçenek yapısal olarak elenebilir. Edirne seçeneğindeyim. Unless global population and fossil fuel consumption are reduced in the twenty-first century. Unless'in mantığını hatırlayın arkadaşlar. Unless'ten sonra e, olumlu bir şey.
Diğer tarafta da olumsuz bir şey veya olumsuz bir sonuç. Peki hocam burada olumlu ne var derseniz, e, fosil yakıt tüketiminin azaltılması. Bu olumlu bir şey. Diğer tarafta da olumsuz bir şey olmalı ama soru kökünde olumsuz bir şey olmadığı için bu seçeneği de eliyoruz. Sorunun doğru cevabı Adana seçeneği. Evet, yirmi yedinci sorunun çözümüyle beraberiz. Ee, bir zıtlık olduğunu görüyoruz. Ee, okuyalım isterseniz cümleyi. Various aspects of what is now known as thermodynamics have been of interest since antiquity. Süper, bayılırım bu tarz cümlelere. Zaman vurgusu var ve zıtlık. Şu araları görmeyin arkadaşlar. Şurası bizim için çok önemli. Yani zaman zıtlığı arayacağız seçeneklerde. The formal study of heat, work, temperature and energy began in the early nineteenth century. Evet, burada beklediğimiz zıtlık olabilir. Diğer seçeneklere bakalım. The engine famously invented by Watt and Matthew Boulton converted. Oldukça ilgisiz bir şeyden bahsediyor. Ceyhan seçeneği. Understanding thermodynamics begins with a seemingly simple question. Ee, çok basit bir soruyla başlar diyor ama soru kökündeki zaman zıtlığını burada göremiyoruz. Denizli seçeneğine bakıyorum. Uh, we know that heat is the energy that is released or absorbed as a material changes. Yani o teknik bir şey anlatıyor arkadaşlar. Isı, materyal e, durum değiştirdiğinde açığa çıkan veya e, emilen bir şeydir falan diye gidiyor. E, soru kökündeki zaman zıtlığı burada yok. Edirne seçeneğindeyim. Many of the great advances in modern society have their roots in the Industrial Revolution in the late uh, seventeen hundreds and early eighteen hundreds. Bakın burada bir zaman ifadeleri var ama bu cümlenin e, bu cümlede geçen anlam soru kökündeki e, ifadelerle zıtlık oluşturmuyor. Yani burada aradığımız zaman zıtlığı buradaki zıtlık değil. E, various aspects of what is now known as thermodynamics. E, yani bugün termodinamik olan olarak bilinen şeyin farklı özellikleri eski dönemlerden beri ilgi odağı olmasına rağmen ısı, çalışma, sıcaklık ve enerji e, formal olarak incelenmeye başlanması on dokuzuncu yüzyılda başlamıştır. Burada aradığımız zıtlık Adana seçeneğinde arkadaşlar. otuzuncu sorunun çözümüyle beraberiz. Ee, bakalım. The area allocated to organic farming has fluctuated in the last several years. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde organik tarıma ayrılan e, arazinin miktarı değişiklik gösterdi. Buna göre bakalım seçeneklere. That is, most farmers in the world are victims of the increased efficiency in the agricultural agriculture sector. Ee, tarım sektöründe artan etkinliğin kurbanı olmuştur bazı çiftçiler. İlgisiz bir seçenek. Bursa seçeneğine bakıyorum. Because more and more countries recognize the necessity of organic agriculture. Daha fazla ülke organik tarımın e, gerekliliğini fark ettiği için. Ama bu yüzden tarıma ayrılan arazilerin miktarı değişiklik göstermek yerine artardı. Soru kökünde fluctuated yerine artıyor sürekli, sürekli artıyor şeklinde bir ifade olsaydı bu seçenek doğru cevap olabilirdi. Ceyhan seçeneğindeyim. Similarly, in Ukraine, majority of fruit and vegetables and most livestock are produced by small household farms. Benzerlik kuruyor e, similarly bağlacıyla ama e, soru kökünde verilen bilgiyle bu seçenekte verilen bilgi birbirinin benzeri değil. Denizli seçeneğindeyim. On the contrary, bunun aksine green economy results in improved human well-being and reduced inequalities. Yani yeşil ekonomi daha iyi insan refahı, sağlığı ve daha az eşitsizlik anlamına gelir ya da daha az eşitsizlik ile sonuçlanır. Soru kökünde verilen bilginin zıttı değil arkadaşlar bu bilgi. Bu yüzden bu seçenek de eleniyor. Edirne seçeneğine bakıyorum. Nevertheless, there had been a rather consistent increase up to a high level of hectares in two thousand fourteen. Evet, burada bir miktar vurgusu var. sekiz yüz kırk iki bin iki yüz on altı hektara kadar tutarlı bir artış meydana gelmiştir. İstikrarlı bir artış meydana gelmiştir. Zıtlık da oluşturuyor arkadaşlar. Geçtiğimiz yıllarda farklılık gösterdi fakat iki bin on dörtte şu kadar e, tutarlı bir artış meydana gelmiştir. Bu durumda Edirne seçeneği doğru cevap. otuz birinci soruyla beraberiz. In cases where scientific theories are supported by exhaustive experimentation.
Ne demek acaba exhaustive experimentation? Yani yoğun deneylerle desteklenir, yani desteklendiğinde e, bilimsel teoriler ya da şöyle toparlayalım. Bilimsel teorilerin yoğun deneyler ile desteklendiği durumlarda bakalım arkadaşlar buna göre. Scientists regard them as established truths. Bilim insanları bunları oturmuş gerçekler olarak görürler. Evet, mantıklı bir bağlantı var, öyle değil mi? Ee, yoğun bir şekilde deneyler ile desteklendiğinde bunlar artık ne haline gelir? Gerçek haline gelir. Bu durumda Adana seçeneği doğru cevap. Diğer seçeneklere bakalım. Understanding of the nature of science has been an objective of science instruction. Ee, bilimin amacını anlamak bilim eğitiminin bir hedefi olmuştur. Yani soru kökünü tam olarak e, tamamlamıyor. Ceyhan seçeneği, the discovery of such a phenomenon, bu olgunun keşfedilmesi şeklinde ama soru kökünde bu olguya karşılık gelebilecek bir ifade olmadığı için bu seçenek elenir arkadaşlar. Denizli seçeneğindeyim. Much of human knowledge is organized into sophisticated systems. Yani insan bilgisinin büyük bir bölümü e, sofistike sistemler e, şeklinde organize edilmiştir gibi bir seçenek, ilgisiz bir seçenek. Edirne seçeneği, All evidence must be analyzed to make sure bias didn't lead to incorrect conclusions. Yani taraflı olunmadığına e, dair ya da taraflı olunmadığını göstermek için bütün kanıtların dikkatli bir şekilde analiz edilmesi lazım. Bu seçenek de ilgisiz bir seçenek arkadaşlar. Buna göre Adana seçeneği doğru cevap. otuz ikinci sorudayız. London has suffered since the thirteenth century from poor air quality, which worsened in the sixteen hundreds. Londra on üçüncü yüzyıldan bu yana kötü hava kalitesinden sıkıntı yaşamıştır ki bu on bin altı yüz yıllardan bu yana daha da kötüleşmiştir. Buna göre bakalım seçeneklere. Whereas cities in most high income countries. Bu seçeneği eliyorum arkadaşlar. Neden? Whereas taban tabana zıtlık bildiriyordu hatırlarsanız. Cities in most high income countries, yani e, geliş, pek çok gelişmiş ülkedeki şehirler. Bu durumda soru kökünde gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkelerdeki şehirlerden bahsedilmeliydi. Bursa seçeneği. Although air pollution reached a crisis in the nineteenth century with the spread of the Industrial Revolution.
Bir zıtlık var arkadaşlar. Ee, hava kirliliğinin e, endüstri devriminin yayılmasıyla beraber on dokuzuncu yüzyılda e, çok büyük, çok ciddi oranlara e, ulaşmasına rağmen, evet, soru kökünde verilen bilgi ile burada bir zıtlık oluşmuyor arkadaşlar. Ceyhan seçeneğindeyim. Consequently, sonuç olarak demek. The emissions of factories, e, fabrikaların emisyonları and domestic fires ve e, yangınların em- sebep olduğu emisyonlar cannot be released into the atmosphere. Atmosfere salınamaz diyor. E, soru köküyle e, anlamlı bir bütün oluşturmuyor arkadaşlar. Denizli seçeneğindeyim. But the Great Smog is known to be the worst air pollution event in the history of the United Kingdom. Ee, İngiltere'nin maruz kaldığı arkadaşlar büyük, çok ciddi hava kirliliğinin olduğu bir dönem bu Great Smog. Ee, üç dört sene süren bir süreç yanlış hatırlamıyorsam. Ee, İngiltere on üçüncü yüzyıldan beri e, hava kalitesinden sıkıntı çekmiştir. Fakat bu Great Smog İngiltere e, tarihinin gördüğü en kötü olaydır. Doğru cevap bu seçenek. Edirne seçeneğine de bakalım. Visibility was so impaired. Yani görüş e, o kadar düşmüştü ki Londra'nın bazı yerlerinde yayalar were unable to see their own feet. Yayalar kendi ayaklarını bile göremiyorlardı. Ama e, spesifik bir olaydan bahsediyor olması lazım bu durumda e, soru kökünde. Böyle bir şey olmadığı için bu seçenek de elenir. otuz üçüncü soruyla beraberiz. Wheat and rice are uh, the two most consumed cereals in the world, owing to their rich content. Zengin içeriklerinden dolayı e, pirinç ve buğday dünya çapında en çok tüketilen tahılların ikisidir. Peki buna göre seçeneklere bakalım. As there has been substantial reform in agricultural policy. Yani tarım politikasında bir reform olduğu için bunlar en çok tüketilen şeyler değildir herhalde arkadaşlar. Bu seçeneği eliyorum. Bursa seçeneğindeyim. And crop growth is primarily determined by climate. Ürünlerin büyüme oranı iklimce belirlenir. Yani bu yüzden insanlar herhalde sürekli buğday ve e, pirinç yemiyordur herhalde. Bu seçenek de eleniyor. Ceyhan seçeneğindeyim.
Despite the fact that cereals have come to dominate human nutrition. Um, tahılların insan beslenmesinin e, temel unsuru olmasına rağmen, yani zıtlık olmaz zaten çünkü zaten en çok tüketilen. Burada da come to dominate, yani e, insanın beslenmesinde e, hakim olan yiyecek haline gelmesi zıtlık oluşturmuyor arkadaşlar. Bu seçeneği de eliyorum. Denizli seçeneğindeyim. Fakat they are also known to accumulate potentially toxic elements when grown on contaminated lands. Fakat bunların potansiyel olarak e, zehirli maddeleri de biriktirdikleri bilinmektedir. E, kirletilmiş topraklarda, kirli topraklarda yetiştirildiklerinde. Evet, burada bir zıtlık oluşuyor arkadaşlar. Nereyle zıtlık oluşuyor? Rich content, zengin içerikleri fakat e, kirletilmiş kirli topraklarda yetiştirildiklerinde e, zarar verici elementler de bu e, bitkilerde birikebilir. Doğru cevap Denizli seçeneği. Edirne seçeneğine bakalım. Because population growth and agricultural intensification accelerated consumption in the twentieth century. Uh, population growth and agricultural intensification accelerated consumption in the twentieth century. Uh, çünkü e, nüfus artışı ve tarımın yoğunlaşması yirminci yüzyılda tüketimi arttırmıştır. Yani soru kökünün e, sebebi olabilir belki ama yirminci yüzyıl vurgusu olması e, ve buradaki consumption ifadesinin tam olarak neyi kastettiği belki tam açık değil. O yüzden bu seçenek de eleniyor arkadaşlar. Doğru cevap Denizli seçeneği. otuz dördüncü soruyla beraberiz. Most of the costs associated with rapid urban growth are not caused by the growth itself. Hızlı kentsel büyümeyle ilgili olan e, costların yani giderlerin çoğu büyümenin kendisinden kaynaklı değildir. E, peki neyden kaynaklıdır? Bunu söylemek için de arkadaşlar rather ve instead bağlaçlarının kullanılıyor olması çok olası. Daha önce de vurguladığımız gibi yapısal e, Olumsuzluk veya anlamsal olumsuzluk rather veya instead bağlaçlarını hatırlatır. Bu cümle bunun çok güzel bir örneği arkadaşlar. Şu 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 büyümenin kendisiyle ilgili değildir. Bunun aksine they stem from the inability of national and local institutions to adapt to the new challenges. Bunlar yani costlar e, yerel kurumların yeni zorluklara adapte olamamasından kaynaklanmaktadır. Doğru cevap Adana seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım. But many cities are facing problems such as a lack of jobs, homelessness. Fakat pek çok şehir e, işsizlik, evsizlik gibi sorunlarla karşı karşıyadır. E, Ceyhan seçeneği. However, by twenty fourteen, the urban population accounted for fifty-four percent of the total and continues to grow. Yani iki bin on dört yılına kadar şehir nüfusu genel nüfusun yüzde elli dördünü oluşturuyordu falan diyor arkadaşlar ama soru köküyle bağlantılı gitmiyor. Denizli seçeneğine bakalım. But still, ama yine de the global trend in urbanization is not the same in all parts of the world. Yani kentleşmedeki küresel trend dünyanın her yerinde aynı değildir. Soru köküyle zıtlık ilişkisi içinde değil arkadaşlar, eleniyor. Edirne seçeneğine bakıyorum. Because in common with many other developing countries, this pattern is changing. Bu this pattern yani um, bu bu sistem diyelim e, değişiyor diyor ama bunun karşılığı soru kökünde yok. Bu durumda Adana seçeneği doğru cevap. otuz beşinci soruyla beraberiz. Given that, arkadaşlar given that bağlacını because gibi düşünün. Given that bacteria, viruses and protozoa, tek hücreli canlı demek, had existed for millions of years before animals evolved. Yani hayvanlar ortaya çıkmadan milyonlarca yıl önce bakteri, virüsler ve tek hücreli canlılar e, var olduğu için bakalım bu e, sebep hangi sonucu doğurmuş ya da bu cümlede verilen bu bilginin sonucunda ne olmuş? Adana seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. Accurately defining the composition of associated microorganisms is not without limitations. Yani e, Birbiriyle bağlantılı olan mikroorganizmaların yapısını tam olarak tanımlayabilmek e, sınırsız bir süreç değildir. Kolay bir süreç değildir. Soru kökünde verilen zaman vurgusuna, milyonlarca yıl vurgusuna çok uymuyor. Bursa seçeneği: The number of symbiotic microorganisms and their genetic information far exceed that of their hosts. Yani simbiyotik organizmalar ile bunların üzerinde yaşadıkları organizmaların e, genetik yapısı çok farklıdır. Yani simbiyotik organizmaların genetik e, yapısı daha fazladır. E, soru kökünde verilen ifadenin bir sonucu değil. Ceyhan seçeneği: Antibiotics have always been considered one of the wonder discoveries of the twentieth century. Antibiyotikler her zaman yirminci yüzyılın mucize buluşu olarak görülmüştür. Evet, çok güzel, antibiyotikler müthiş ilaçlar ama sorunun çözümü için bu seçenek doğru cevap değil. Denizli seçeneği: It's not surprising that the earliest known animals uh, were infected with microbes. E, bilinen en eski hayvanların mikroplar e, tarafından enfekte olması bu durumda şaşırtıcı değildir. Çünkü mikroplar hayvanlar ortaya çıkmadığı dönemlerden bu yana zaten yaşamaktadırlar. Bu durumda bu seçenek doğru cevap. Edirne seçeneğine bakıyorum. Microbes could have made. Bu seçenek yapısal olarak eleniyor. Çünkü could have made e, if type üç yapısı veya geçmişe dair şart bildiren bir ifade gerektirirdi. Bu durumda Denizli seçeneği doğru cevap. Evet, otuz altıncı soruyla beraberiz. The mining sector is undergoing an intense period of change. Madencilik sektörü büyük bir değişim sürecinden geçiyor. Bakalım arkadaşlar. Since the majority of construction firms still operate the same way. Yani e, inşaat firmaları hala aynı şekilde iş yaptığı için madencilik sektörü büyük bir değişimden geçiyor değildir, elenir. Bursa seçeneği: As companies embrace digital technologies to drive productivity and improve safety. Evet, doğru cevap arkadaşlar. Firmalar dijital, şöyle diyelim, firmalar üretkenliği artırmak ve güvenliği artırmak için dijital teknolojileri benimsedikçe veya benimsediği için e, madencilik sektörü büyük değişimlerden geçmektedir.
Diğer seçeneklere bakalım. Ceyhan seçeneği. And the reason for this is that many of these innovations. Bu ifadenin e, soru kökünde karşılığı yok. Bu durumda bu seçenek elenir. Denizli seçeneği. Before many companies were able to embrace tech-enabled transformation. Before var, were able to var arkadaşlar. Ee, soru kökünde de past olmalıydı ama soru kökü present. Bu yüzden bu seçenek elenir. Edirne seçeneğindeyim. Otherwise, digital technology would have affected. Eliyorum. Past e, anlam gerektirir diğer tarafta. Bu durumda Bursa seçeneği doğru cevap.